Tekrar etmek istiyorum. Öyle sıcak, öyle iyi, öyle ilgiyle karşılandık ki her birinize, öncelikle burada olduğunuz için Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne emek veren her bir kişiye çok teşekkür ederiz. Çok çok iyi geldi bize bu. Yani İstanbul'un soğuğundan bu sıcak bize aşırı iyi geldi.
Gerçekten.
Bulabileceksiniz programlarımızın ve doğal olarak ilk programımızın açılışını yapacağız.
Ne güzel ağırlanıyoruz ki çok teşekkür ederiz bu sıcak karşılama için herkese. Harika bir ekip bizimle.
Çok sağ ol. Herkesin yüzü gülüyor Tarsus'ta, değil mi böyle bir?
Muhteşem, evet.
<laughs>
Tabii ki de Tarsus'un kendine özgü lezzetlerinden, coğrafi işaretli olmuş lezzetlerinden ilham aldık. Ben bugün birkaç küçük dokunuşla sanki böyle onu bir e, şef tabağı haline nasıl getirebiliriz üzerinden ilerleyeceğim.
Ben tatlı çok seviyorum. Yani biz e, göçmeniz, Selanik göçmeniyiz. Tatlıyı çok seviyorum. Tatlı olarak da buranın karakuş tatlısını gerçekten çıtır çıtır böyle zeytinyağında bol şerbetli hayranıyım.
Meral Hanım'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum ben. Meral Hanım bizlerle beraber.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş
<laughs>
Merhabalar.
geldiniz.
Bir e, kan portakalımız var. Ben gurur duydum sizler adına çünkü portakalın da kan portakalı gerçekten en güzellerinden bir tanesidir.
Evet.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Sizden biraz dinlemek isteriz.
Kadın kooperatiflerden bahsedelim bence. Çünkü geçtiğimiz yılda konuşmuştuk. İnanılmaz büyük işler yapılıyor orada. Sizler de çok yakından takip ediyorsunuz.
İşaret belgesinde olan tarife göre hazırladığım iç malzemesini. Öncesinde böyle birazcık pişir.
Lahmacunun yarısını, yani üçte biri boyutundadır.
Aynen.
Aa, seve seve tabii ki.
Sıcak olabilir, dikkat edin.
Ben... Tamam. Bu da bir güzel.
Güzel yemek yemek. Hepimizin ailelerinde vardır mutlaka. Bir araya getiren çok da önemli bir unsur aslında. Hem sosyalleşmek hem de böyle beraber tatlı vakit geçirmek için hepinizi yemek yemek. Dolayısıyla küçüklüğümden beri yemek merakımı ne zaman böyle ortaya çıkarsam bir güzel bir şey olarak hep çok takdir edilirdi.
İsim benzerliği var. Kızımın ismi Doğa. Evet, üç yaşında.
Öyle mi? Çok mutlu oluyorum duydukça.
Şimdi çok keyifli oluyor. O seçiyor yemekleri böyle. İçeride yapmaya çalışıyoruz. Artık ne kadar lezzetli oluyor onu bir...
Eminim çok güzel oluyordur.
<laughs> Bu arada tabii ki bizim programımızın şöyle bir özelliği var. Soru cevap da yapıyoruz genelde. Varsa eğer bir sorunuz lütfen e, bizden e, talep edin.
Lütfen.
Arkadaşlarımız size mikrofon uzatacaklar.
Anlatmak isterim diyorum çünkü biz Kaan'la uzun zamandır tanışıyoruz ama iki senedir çok yakınız. Sağ olsun sayesinde Tarsus bizim için üzüm suyu ikram etti. Üzüm yandaki bağdan, yani hiç ayak izi yok, karbon ayak izi yok. Yandan topluyorsun, burada sıkıyorsun, servis ediyorsun. Çok teşekkür ediyorum soru için de Margo'yu da almış olduk.
Bence güzel bir imza olmuş ya.
İçeceğim ben.
Süper, harika. Şu an biz iç harcı bitirdik mi peki?
Tatlı olan iç harcımızı bitirdik.
Tencere yemekleri mi daha? <laughs> Çok güzel. Biz muhabbete daldık. Kendisinin bir hikayesi vardı. Yemeğe nasıl başladığı alakalı.
Oo. Yemeği kültürü var.
Evet.
Tabii.
Hani hepimizin kendi evimizde yaptığımız ev yemeklerini de çok merak ediyorum. Bir sürü gizli kalmış tarif var.
Evet.
Onları deneyimlemek de çok hoş olur. Tamam, süper.
Tuzlu da galiba çıkmak üzere.
Evet. Hazır kan portakalımız bol.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Siz de alın böyle yan yana güzel bir çiçeklerle beraber şöyle güzel. Evet. Sevgili misafirler, değerli konuklar.
Ee, ben kuş gözü lahmacundan esinlenerek onu böyle bir şef tabağında tek bir tabak yemeği olarak sunmayı hayal ettim. Böylelikle tek bir kaşıkta bütün bu Tarsus coğrafi işaretli lezzetini tadabilmeyi hayal ettim. Onunla ilgili bir yemek yaptım. Tarsus çok güzel. Tarsus insanı herkes inanılmaz güler yüzlü, inanılmaz yardımcı olmaya çalışıyorlar. Havası çok güzel, lezzetleri çok güzel. Yani söylemeyecek bir şey yok. Tarsus'la ilgili her şey çok güzel. Tarihi çok güzel. Tarihi değerleri de çok önemli. Bu üç gün içerisinde gezip mü- mümkün olduğunca fazla bilgi alacağız.
E, harika bir festival olmuş Tarsus Festivali. Sadece yemek değil, bir sürü alanda harika programlar var üç gün boyunca. Biz de misafir olduğumuz için çok mutluyuz. Çünkü inanılmaz sıcak bir karşılama, hem hava hem insanı hem de belediyenin harika eforlarıyla çok güzel bir festival çıkmış. Biz burada olmaktan çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ee, biz yeni öğrendik ki birkaç ay önce Kan Portakalı da yine Mersin'den, Tarsus'tan coğrafi işaret almış. Zaten sarı ulak zeytinimiz, zeytinyağımız vardı. Bunları ne kadar daha yenilebilir yemeklere dönüştürürsek o kadar mutfağa girer, o kadar kişi tarafından duyulur. O yüzden biz de bugün onları seçtik. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Sağ olun, siz nasılsınız? Evet evet yukarıda. Evet.
Bize yöresel yemeklerden bir tanesini lepeyi yapacak, pişirecek. Yöresel yemeklerine emek vermiş bir ablamız. Yıllardır.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bir yandan interaktif bir sunum olacağı için yok, başka bir şey denir. Umarım hepimizin güzel anılar biriktireceği bir etkinlik. Bir tanesi yörük kültürü. Ayşe ablanın şimdi yörük kültürünün örneklerinden birisini verecek lepe. Bir tanesi Arap kültürü. Arap kültürü Tarsus'ta müthiş yemekleriyle müthiş etkin bir kültür. Ee, ama bu arada Ayşe abla lepeyi de yapmaya başlayacak. Ayşe abla lepeyi yaparken ben de sunum, e, sunumu gerçekleştireceğim.
O misafirlerimizi tanıttı. Ee, Ben Tataristan'a gittim. Orada da bizim kültürümüz, zaten bizim Tatar yemeğimiz var ya, herkes biliyor herhalde.
Var. Muhteşem bir sofra kurmak, böyle bizim şu anda bizim köy kahvaltısı dediğimiz kahvaltı o zaman köylülerde yoktu tabii. Şimdi malzemeler soğan, yağ, kavrulacak, salça olacak ve e, yeşil biber, domates, bulgur. Bulgurumuz kara kılçık.
Şimdi tabii eşim sevdiği için ben devamlı koyuyorum. Bu kültür.
İşte aslında Gaziantep baklavasından daha eski oldu. Tabii herkes kendini hep öne çıkarır. Biz de onu yapmalıyız zaten. Ee, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Yahya Özşahinoğlu'nun İzmir Fuarı'nda ödül aldığını biliyor muydunuz diyor buradaki sunum. Ben bilmiyordum, yeni öğrenmiştim. Şimdi biliyorum tabii ki.
Bu festivallerin büyüyerek, çoğalarak devam etmesi lazım. E, festivallere çok emek veriliyor. Bir kere Büyükşehir Belediyesi, Tarsus Belediyesi çok emekler veriyorlar. Çok mutluyuz bu konuda. Bunların devam etmesi lazım ama Tarsuslu'nun da buna sahip çıkması lazım. Umuyorum Tarsuslu da bunu anlayacak, sahip çıkacak, daha da güzel olacak.
Mutluyuz. Bu üçüncüsü yapılıyor. Tabii belediyemizin etkisi de çok fazla. Uluslararası oldu festival. Bayağı da ses getiriyor. Gelen misafirler çok. Duyuyorlar işte, biz de sosyal medyadan yayınlıyoruz. Tanıdıklarımız, şimdi benim bir sürü misafirim geldi Adana'dan, <laughs> Mersin'den. Öyle İstanbul'dan gelecek pazar gününe. Yani çok etkili oluyor.
Festival dolu dolu geçiyor. Daha önceden bu kadar büyük çapta bir festival yapılmamıştı Tarsus'ta. Tarih boyunca önemli bir kentti Tarsus. Fakat geçen zaman diliminde yavaş yavaş işte e, önemini kaybetmeye başlar gibi oldu. Son yıllarda yine bu festival sayesinde tüm Türkiye'de duyulmaya başladı ismi. Ve festival dolu dolu geçiyor. Her konuda bir etkinlik var. Aynı zamanda bizim için e, yılın bu üç günü çok heyecanlı bayram e, kıvamında geçen bir üç gün geçiriyoruz. VahapSeçer Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim e, son, ben elli yaşındayım. E, son üç yılda gördüğümüz bu hareketlilik daha önce ben görmemiştim Tarsus'ta. Bu yönden çok mutluyum, çok sevinçliyim. Emeği geçen herkese de teşekkür ederim.
Evet abi. Abi bu benim şeyde hafıza kartı çalışmıyor. Diğerinin tablet çalışıyor, benim hafıza kartı çalışmıyor. Çekim yapıyor.
Onlar konuşuyor, sen en son karede çıkıyorsun, ben de beni seslendirmeye diyorsun değil mi? Aferin. Sen tamam canım, sen serbestsin zaten, harikasın. Demek ki sen yazı, yazı yazmada daha şeysin, daha iyisin. Sen yazı yazmayı bırakma. Artık her şeye böyle bakacaksın seninki. Aa, artık siz bir gözlemcisiniz. Ya Kuzey, vallahi tamamen taşak ortaya oynuyorsun ha.
Bize yarım saattir ne yaptın? Burayı yapayım, içine çizeceğim.
Bu var ya acayip. Bu çocuk büyük bir emlakçı olacak.
Defter üç boyutlu defter mi çizdin sen?
Aferin. Çok iyi. Çok iyi de senin anlatacak bir şeyin var mı hayatta? Mizah diye, bilmem ne diye bir şey yok. Çizgi diye bir şey var. Nasıl istersen öyle. İster... Ya sen ne güzel yazıyormuşsun. Ya ben de seni çizeceğim sandım ama yazılarım daha, daha yani yazarak daha serbest gittin. Senin aslında yazar olduğun ortaya çıktı. Ben de seni çizer sandım.
Sarı yok mu?
Sen.
Sarı yok mu?
Bravo. Susarak da bir şey anlatabiliriz.
Robot çizdim.
Ama bu benim elimde de var bak aynı çizdikleri. Aa bak.
Harika. Ben bunu bitirdim, bir tane daha bir şey çizeceğim.
Bak, bakayım sen. Mesela ne yazacaksan mesela bu kadar yap. Anladın mı? Bunun içine yaz ya da daha büyük. Bakayım. E bu adamı konuştu. Yok konuşturmayı düşünmen için. Bravo. Aa bir de Galata Kulesi mi çizdin? Ha? Sen işi kaptın ya. Çok iyi bir çalışmaydı. İyi, aralarında çok başarılı çocuklar da var gerçekten. Ve şey memnunum yani, iyi çalışmaydı. Biraz tabii e, ağır bir şey birilerine ilk çizgi anlatmak. Ama biz de daha çok teorik şeyler anlattık. E, yani ya bir şey çizmekten ziyade nasıl çizileceğini bulmak aşamasından. Çünkü sonraki aşama yani çizmek zor bir aşama. Onları söyledik. Dünyaya nasıl bakacaklarını ve nasıl çizeceklerini bulmayı öğrettik daha doğrusu. Çiz, e, serbest olduğu için bu çalışmalar her zaman eğlenceli olur. Tarsus nefis bir şehirmiş. Ben böyle olduğunu beklemiyordum. Eski bölümü yeni e, gayet güzelmiş. Yani bu kadar köklü olabileceğini biliyordum teorik olarak da pratik olarak görünce şaşırdım. Festival de oldukça genişmiş.
Karikatür atölyesine geldim. İlk önce çizimi anlattı. Resim resim yapmayı iyi bilenler atölyeye geçebilir dedi. Bir kara kalem çalışması. İyi ki bu atölyeye gelmişim. Çok mutlu oldum.
doksanlarda da doksan iki binlerde galiba daha da köy.
Ama gerçekten.
Sokaklar falan çok güzel, her yer süslenmiş, etkinlikler çok güzel. Tarsus'un kültürünü e, tanıtmak açısından bence çok güzel bir şey. E, çok köklü bir kültürümüz var, e, çok harika bir mutfağımız var. Bunun dünyaya tanınması çok güzel bir şey. Dünyadan da birçok insan geliyor. Buradaki insanlar da o kültürlerle tanışıyor. Bence harika bir etkinlik.
Neri İçoğlu'yla tanıştım. Bize önce anlattı, bize önce anlattı, son, sonra işte bir de odaya aldı. Benim için faydalı oldu. Belki çizer olabilirim.
Ee, kendimden biraz bahsedeceğim. Sonra birbirimizi tanıyacağız. Ee, bugün bir sunum ve içeriğimizin ne olduğunu anlatacağım bir günümüz olacak. Ee, eskilerimizin kullandığı kepenekler olsun, kıyafetlerde vesaire. Ee, ama bunu e, sanat açısından farklı bir bakış açısı kazandırmak açısı, e, için bu şekilde ilerliyorum. Pamuk da bitkisel bir liftir. Ama hazır olarak bizim için doğada vardır. İşte koyunlardan, e, tavşanlardan, keçilerden elde ettiğimiz e, bizim için hazır bir materyal. Şimdi sürdürülebilirliğin ne olduğunun tanımına bakacağız ve ilerleyeceğiz. Ve ekonomik sürdürülebilirlik. Yani ekonomik olarak da bir şekilde kendimizi geçindirebileceğimiz. E, yünlü sanat eserleri üretiyorum ve bu eserlerin dünya çapında e, bilinir hale getirmesini, bunun için de şehrimden başlayarak tanınmasını, önce ülkemi sonra dünya çapında temsil etmeyi istiyorum. Bunun için çok değerli ve uluslararası bir festivaldeyiz. Üçüncüsü düzenleniyor. E, umarım onlarcası düzenlenir e, ve bu e, festivallere ev sahipliği yapıyor olmak büyük bir onur. Evet. Ve bunları iğneleme tekniğiyle oluşturuyorum. Ee, sadece iğnelenerek oluşturuyorum. Yanlış duymadınız. Ne bir boya, ne bir yapıştırma vesaire yok. Ee, renkli doğal yünleri iğneleyerek oluşturuyorum. Motifimi zemine çiziyorum ve daha sonrasında renkli yünlerimi yerleştirerek iğnelemeye yaparak tamamlıyorum. Doğa ananın motifiyle birlikte doğumu simgeleyen bir e, şey aslında, yani kadının e, doğumunu simgeleyen bir motif görüyorsunuz burada.
Evet.
Ee, burada da yine aynı teknikte oluşturulmuş bir eser.
Gayet başarılı.
Evet, e, yani dokunabilirsiniz. Yakından zaten, uzaktan yağlı boya e, hissi verse de yakından dokusunu, motifini hissedebiliyorsunuz.
Yüzyılında için milattan sonra yedinci yüzyılda Tarsus'u ziyaret ettiğine ve burada ezan okuduğuna inanılan kilise camii olarak bilinen yapıda ilk olarak Bizans.
E, izlek şudur, tema şudur. E, belki olacak. Her şeyden önce felsefi doktora hocamdı benim Merhum Uygur. Onu da doğrudan doğruya onun e, yıllarca seminerlerini izlemişti. İçerisinde yer alma bakımından birinci sırayı işgal eder diye düşünüyorum. Yani en çok verimin alındığı felsefe disiplini Türkiye'de insan felsefesidir. İlkin her şeyden önce sizin felsefeden neyi anladığınız, hakkı, belki o bilinçli varoluşumuzu sürdürmek bakımından antropomorfolojide acaba bütün bunlara baktığımda insanın en temel fenomeni, insan dünyasının en temel görünümü, sofistlerle birlikte insana yöneldiğim felsefe tarihi bilgilerimiz de bakın bunu teoloji mi? Yoksa bakın burada felsefe tarihindeki geleneklerimiz, insan, dünya, bilgi, bilgi olmayan ilişkilerine yönelik belirlemeler. Bu üçlü belirleme, yani insan, dünya, bilgi, bilgi olmayan belirlemesi baştan beri ama hemen dikkatinizi çekecektir, belki anımsayacaksınız. Hümanist yaklaşımların yanı sıra biraz bakalım. Platon kavramsal bilgiye yönelmeyi
Sağlamak anlamında olabilecek en iyi yasaları sen yapman gerekiyor. Niye? Çünkü sen en bilgelisin. Daha sonra ne yapacağız? Devletin sahip olduğu tüm çocuklarıyla dediği aşamada mantık, matematik, geometri, astronomi gibi temel zihinsel yapılanma bu toplumsal yaşam içerisinde bir sınıfların ortaya çıkması gerekiyor. Yerinin özü olan güvenlik ve mülkiyet ilişkisinin ortaya konması gerekiyor. Platon kadın ve erkek eşitliğini ön plana çıkarırken Aristoteles herkes çok bayılır biter ama ve kral filozof yani yöneticilerin ben mülk edinmesini ve evlenmesini yasaklıyorum diyor. Artı meritokrasi ön plana çıkanlar, liyakat esasına uygun kişi bir mülk edinmek isteyeceksin, hırslarımız var bizim. Ya da biraz da ben küçük bir örnek vereyim. Özellikle nasıl engelleyebilirsin? Bu adam insan diyor. Ne kadar ne yaparsam yapayım, yasa, insan yapısı yasa. Yani senin yasalarını bizim düzenimizi sağlar. Liberal bağlamda John Locke'tan bahsedersek, hani
Ama hocama teşekkür ediyorum. Beni beklerdi. Hakikaten e, saatlere çok uygun davranan bir hocamızdı.
Şuna benzeyebilir kısmen. Dil felsefesiyle e, araştırır ama dil bilimci felsefe felsefi problemleri çözmeye çalışır.
Festival e, bence çok önemli, anlamlı, halkla buluşması yerel yönetimin. Bunu ben çok önemsiyorum. Sürdürülebilirliğinin olması daha da önemli. Üçüncüsü olması e, çok güzel. E, ayrıca da bu festivalde e, insanların çeşitli şekillerde karşılaşmaları, buluşmaları, felsefe bağlamında da bir buluşmanın gerçekleşmesi festivali bence daha anlamlı kılıyor. Büyükşehir Belediyesi'ni gerçekten kutluyorum. Başta Başkanımız VahapSeçer Bey olmak üzere bütün belediye yetkililerine, bu işe emek veren herkesi kutluyorum. Devamını diliyorum bu çalışmaların.
Burada konuk olmayı tabii çok beğendim. Çok önemli de buldum. E, çünkü Tarsus gibi tarihi değeri olan bir yerde konuşmacı olmak, hele e, felsefenin de bir şekilde geçtiği bu topraklarda felsefeyi anlatmak benim açımdan büyük bir mutluluk oldu. Bu sebeple Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Hemen yanı başımızda Saint Paul'ün olduğu yerler vardı. Stoacıların ondan önce Stoacı filozoflar vardı. Yani bunların ruhunu yakından hissettim. Tekrar teşekkür ediyorum Mersin Belediyesi'ne.
Evet, malzemeler size çok gerekiyor. Siz bir ben de içimdeki resim aşkıyla resme başladım.
Değil mi? Aslında resim çok ilginç bir şey.
The pressure's on, you feel it, but you gotta waka waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Eh, eh, waka waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa.
Hadi ama.
E babamı kim doğurdu?
Babamı da ben doğurdum.
E teyzeni?
Teyzemi de ben doğurdum.
Halanı?
Halamı da ben doğurdum.
Amcanı?
Amcamı da ben doğurdum.
Ben mi?
Dayı lan çabuk tozunu aldım.
Yahu ne vuruyorsun yahu Karagöz'üm?
Bütün sülaleyi doğurtturacağım bana yahu. Bir dakika köfte vur.
Tuzladıktan sonra.
Ben balık mıyım? Beni niye tuzlasınlar?
En arkadakiler görünmüyor ki. Zıplayarak sallasalar görünürler sanki. Tarafından. Bir defa katlıyoruz. Bir defa katlayıp. Yapamadın mı? Yapmışsın işte. Sen yapamadın mı? Bir de köpek.